Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sorulan iki soruya hemen cevap vereyim. Ondan sonra bir, derslerde niye sarıkla çıkıyorsun? El cevap, niye çıkmayayım? Niye sarık takmayayım sence? Kusura bakma, İslam'ı anlatıp gavur adetini taklit edemem. Üstad diyor ki, ben Avusturya'ya diyor, fiili protesto yapıyorum. Kalpaklarını takmamakla diyor. Şairi ihya etme adına ders yapılırken kravatla yapıyor. Çok ağrıma gidiyor. Gavurları taklit etmeyin, peygamberi taklit edin ders yapılırken kravat var boğazında. Demezler mi adama bunu? Ve mecbur değiliz. Bu sarık demiş, bununla çıkar diyen Bediüzzaman. Şair kardeşim gözde olsun, gözlere aşina olsun, gözler alışsın. Yeni nesil görsün, tamam. Onun için dikkat ederseniz gündüz doluyor ya, çocuk okutuyoruz. İtimat et, hiç kafamdan e, sıcak dahi olsa Mehmet Ali, ne kadar azap dahi çekiyor, kesinlikle indirmiyor. İndirmiyorum, çocuğun gözü dolsun, bak nasıl yansıyor biliyor musun? Hepsi böyle yarışıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, sarık takıyorlar falan. Ben de diyorum bak, yavrum dedim bu kime benzedi? Bilmiyorum, bak dördüncü Murat'a benzedi. Sarık sardı ya, sen Yavuz'a benze, ben Selim'e benzedim falan. Bu, bugün de ya. Baktım, ben dördüncü Murat'ım diyorum dışarıda ya. Hoca öyle dedi bana diyor. Bak, beş altı yaşında, yedi yaşında. Tabii ya. Onun ruhuna iz yapmak lazım. Ben dördüncü Murat'a benziyorum diye. Anlıyor musun? Ağrıma gidiyor. on birinci lemayı sünnet-i seniye ders yaparken kravatla ders yapanlara ağrıma gidiyor. Hiçbir zorunluluğu yok kardeşim dershanede. Açmışlar öyle. Niye takıyorsun kardeşim? Ki Yasin suresinde ağlalen geçiyor. Bakın bakalım Elmalılı Hamdi Yazır'da ağlalen e, kravat olduğunu söylüyor. Ağlalen yani kravatın tu, tu şeyi var ya böyle tümseyi. Şöyle tefsir ediyor. Boğaza takılıp boğazı indirtmeye, tevazu göstermeye, gurur kibirin ifadesiymiş. Lan böyle Elmalı Hamdi Yazır. O boğazdan inmem, eğmem. Yani alalen Yasin'deki alalen ayetin şeyini öyle tefsir ediyor. Neyse herkes kendi şeyini yapar ama ben de <clears throat> sorusuna soruyla cevap veriyorum. Niye takıyorsun? Ben de bugün birisine dedim. Lazım olur diye söylüyorum. Niye takmayayım diye cevap verdim. Sence niye takmayayım? Söyle bakayım bana. Dur dur dur.